Ne güzel bir gün. Yukarıya çıkayım da kahvaltımı yapayım. Şöyle ediyorum, sorun değil. Oh, dünya varmış. Yağmur yağıyor. Adam neler öldürmüş neler. Ve son katı. <clears throat> Burada da iki tane yatak var. Ama ev muhteşem ya. Muhteşem. 10 numara 5 yıldız ha. Çıkalım şöyle yukarı, nasıl olsa yağmur gelmiyor. Ama çok soğuk. <clears throat> Şuraya bir televizyon yeri yapacağım. Şuraya şuraya. Şunun tepesini de kapatacağım. Bozulmasın diye. Yani buraya oturma salonu yapacağım. Ne güzel işte, mis gibi. Yukarıda da balıklar yüzüyor. Hey balıkçıklar. Neyse. <clears throat> Yukarı çıksam mı? Yok yok, çık, yağmur yağıyor, ben içeri gireyim. Zaten üşüdüm. Şöyle in in. Şöyle bir kere daha inelim. İn in. Lan sıkıştım. Elmaslarıma bakayım bakalım bir hırsızlık var mıdır? <clears throat> Daha çıkmayı yok istemiyorum. Ama zümrütüm burada. Mis mis. En sevdiğim şey zümrüt. Yemyeşil. Maşallah maşallah. Elmas. Şu demiri ben bir şey yapayım ya. Dur lan. Aklımda bir fikir var. Ben bunu saklayayım. Aynen aynen saklayayım. Allah, burada giriş yok. Ha, burada var mı? Burada da yok. Aa, bunu yine aynı yere koyayım. <clears throat> Neyse ben de dışarı çıkayım. Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Yağmur durdu. Şunu da kaldıracağım ya. Ha? Buna lan? Lan ben dün buraya taşındığımda böyle şeyler var mıydı? Yoktu.
Fakir lan bu. <laughs> Ay, sopayı çarpmışım. Ama evim mis gibi ya. 3 katlı. Hatta 4 katlı, 4. Hatta 5 katlı. Bak 1, 2, 3, 4. Bak 4 katlı. Gördün mü? Neyse. Ben bu bankadan paracıklarımı alacaktım. Şimdi alayım paracıklarımı. Ummala cummala. Ay anam anam belim kırıldı. Tölolo mama mi mama. Ne oluyor lan buna? <clears throat> Kasalar şurada olması lazım. ATM'ler. Eski oturduğum şehir. Yok, burada değildi. Heh, buradalar. Bu mu? ATM. Aynen öyle. Şuradan paracıklarımı çekeyim. Oh, gelsin paracıklar. Ne güzel bir gün. Ay dur, pardon. <laughs> Aldım. Şunları giyeyim şurada. Bu bir, bu da iki. Sopa kılıcımı da aldım. Herkesi döveceğim. <clears throat> Şurada çıkalım. Na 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 na. Ana mina bu. Bu ev ne lan? Tövbeler olsun. Kaç liraymış lan bu ev? Kaç? Zengin evi. 999 lira. Oha. Çok pahalı. Ama ben bunu alamam. Bende çok para yok. Hatta bende hiç ama hiç para yok. Neyse. Ben bir şeyler avlamaya gideyim. Öf ya. Para kalmış. Galiba annem paraları çekti. Neyse, evime gideyim ben de. Hala şu ev kimin? Hala anlamadım. İçeri bir girsem de. Öf. Kusacağım. Gerçekten kusacağım lan. Neyse, gidelim yavaş yavaş. Ya şunu da kaldıralım. Kır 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 kır. Alalım, bir işe yarar belki. Benim karnım acıktı. Yukarı çıkayım da bir yemek yiyeyim. Bir saattir uğraşıyorum. Et gibi mi yesem yoksa meyve mi? Bence meyve. Meyve yiyelim. Şöyle. Havuç. Havuç gözlerim. Ay, benim karnım hala aç. Ver bakayım yine mi havuç? Nom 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 nom. Oh, karnım doydu.
Evde de kalınacak hiçbir şey yok ki. Niye bu kadar yatak var acaba? Enes Batur'un evi mi lan bu? Yağmur durduğuna göre balkona çıkabilirim. Çıkabilirim. Aslında ATM'den paralarımı alınca buraya dediğim gibi bir şey yapacağım. Da yapamadım. Yapamadım. Neden? Çünkü annem paracıklarımı almış. Paracıklarımı. Yatak var. Sandık yok mu lan? Düşeceğim. Anam canım acıdı. Benim içeri girmem lazım. Anam anam anam. Anam. Kapı şu kapıyı. Anam. Of. Belim kırıldı galiba. Popom da kırıldı. Ben nasıl sıçacağım artık? Anam anam. Yattım yattım. Yatmayacağım. Oturacağım. Kitap alsam. <coughs> Anam kıçım ağrıyor. Niye düştüm ki oradan? Neyse. Anam. Polis nasıl duyacaklar? Duyulmaz cam bu. Ah. Benim anam anam anam. Çıkacağım. Ay anam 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 anam. Anam. Haydi yok lan ölmek yok. Anam şuraya bir şey koymam lazım. Ay ay şurada kitap koyayım da okuyayım. Anam anam anam. Oldu. Ay. Şimdi kırdık mı lan? Kırmamışız. Neyse okuyayım şöyle. Yine bir sürü şeyler tuttum. Çok mutluyum. Evime gideyim de şunları afiyetle bir yiyeyim. Canım evim benim ya. Ben bu evi çok sevdim. Şunu yiyeyim. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Nom nom.
Ah. Oo, karnım doydu lan. Neyse, yatıp uyuyayım. Dur lan. Zengin olan abim. Abimi buldum. Abimi buldum. İnanılmaz bir şey. Abimi buldum, inanılmaz. Kapı açıl açıl açıl. Aç. Kırarım kapıyı. Abi, abicim kapıyı aç. Bu kapıyı da kırarım lan. Çat. Ne oluyor lan aşağıda? Abi benim fakir. Lan fakir. Çık lan evimden pis. Abi senin annenin ismi neydi? Pınar. Babamın ismi de Serkan. Lan sen nereden biliyorsun bu babamın ismini? Bilirim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bugün zengin inanılmaz bir şeyler yaşandı. Zengin yani fakir yıllardır bulamadığı abisini, zengin abisini buldu. O eve taşındı arkadaşlar. Bir daha böyle şeyler istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Bildirimleri açın. Sizi çok ama çok ama çok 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 seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal Yağmur de. Hoşça kal.